Gece yarısını saat vururken, fırtına dışarıda kar savururken, sen sıcak yatakta uyursun oğul. Fakat unutma ki nice yuvasız yoksul, boynu bükük yetimler de var. Saçak altlarında titrer dururlar. Onları hatırla, onlara acı. Kimi hasta fakat nerede ilacı? Kimi aç, bir lokma ekmeği yoktur. Kiminin yattığı yer bir kovuktur. Bir kara kovuk ki benzer mezara, kimi bir kenarda gömülmüş kara. Yavrum, böyle düşün kış gecelerini. Kalbin duysun yetimlerin sesini. Sana hatırlatsın onları kışın, sıcak yatağından her uyanışın.